Babacığım şaka yaptık.
Aa Yağız. Bak baban uyuyor anneciğim. Babacığın uyuyakalmış annem. Şşş, sessiz olalım. Hadi gel Yağız babayı boyayalım. Koş koş koş. Hadi.
Evet.
Hadi gel arkadaşlar biz yüz temizleme jeli bulduk ve bununla babamızı boyayacağız. Hadi boyayalım anneciğim. Sessiz olmalıyız. Yoksa babamız uyanabilir. Al annem sür babanın yüzüne sür sür. Şuralarını da boyayalım. Tamamdır. Biz babamızı boyadık. Bakalım uyanınca ne yapacak?
Uyan babacığım, uyan babacığım, uyan.
Efendim Yağız, ne oldu?
<laughs> Yaz. <laughs> Çok komik.
Ne oldu?
Bizim için baba.
Ne oldu? Yüzümde ne var?
Çok komik ya.
Niye gülüyorsunuz ya?
Çok komiksin.
Ne var yüzümde?
Hiçbir şey yok. Bir şey yok.
Ne var Yağız yüzümde?
Bir şey yok.
Kesin bir şey yaptınız siz. Bu ne? Ne var benim yüzümde? Kim yaptı bunu? Hanginiz yaptı? Hanginiz yaptı bunu?
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Yağız yaptı.
Yağız. Yağız mı yaptı? Sen mi yaptın?
Evet Yağız yaptı.
Bir de hı hı diyor. Ya yüzümün haline bak. Sen mi yaptın? Yakalayacağım seni. Gel buraya. Ben de senin yüzünü boyayacağım. Gel buraya. Ben de senin yüzünü boyayacağım. Bu yüzümü niye böyle yaptın? Ben de senin yüzünü boyayacağım. Gel buraya. Gel buraya ben de senin yüzünü boyayacağım. Ben de senin yüzünü boyayacağım. Gel buraya. Gel. Saklanma. Yağız yaptı değil mi benim yüzümü?
Evet Yağız yaptı babası.
Ben de senin yüzünü boyayacağım. Ben de senin yüzünü boyayacağım.
Aa, Yağız'ın yüzü de boya oldu.
Evet. Ben de Yağız'ın yüzünü boyadım. Ama ben bunun intikamını alırım. Bu yüzümün hali ne? Sen öğlenleri uyumuyor musun sen? Sen öğlenleri uyumuyor musun sen? Bir öğlen uyuduğunda senin yüzünü boyayacağım ben de. Hem de kalemle boyayacağım.
Olmaz.
Görüyorsunuz değil mi? Yüzümü nasıl boyamış. Ben de Yağız'ın yüzünü boyayıp intikamını alacağım. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Bay bay.